Herkese selamlar. Bugün Bitcoin, Bitcoin Dominance, Ethereum, Ethereum Bitcoin rasyosu, Solana, XRP ve AVAX'ı teknik açıdan inceleyeceğim. Bitcoin'le başlayalım. Bitcoin 20 günlük ortalamanın üzerinde. 20 günlüğe değer gibi yaptı ama değmedi. 20 günlük ortalama 114.697, 38'lik seviyemiz 113.858. Ben bu seviyenin altında pek iyi olmayabileceğini düşünüyorum. Bu seviyenin altında 107.000'ler gelebilir diye tahmin ediyorum ama şu an orada değiliz. Eğer 107 bin lira gelirse de oranın altına sarkıp sarkmayacağına bakarız. Şu an 4 saatlik ortalamanın çevresinde, kamanın çevresinde geziyor. Altına inip üstüne atmış. Şuralardan şu 78 alttan dönebileceğini düşünüyorum. Döndü ama elbette ki tekrardan geri gelebilir. Bu hareketi yapmasının sebebi şimdi 4 saatlik yukarı kalkmış gözüküyor. Aşırı satımdan döndü. Aşırı satıma gelmeden döndü. Günlükte tepelerde aşırı alımdaydı. Aşırı alımdan döndüğü için bu hareketi izliyoruz. Yani biraz aşağısına gelebilir. 113.858'ler benim gözümde normal. Ama daha aşağısına gelip hızlı bir şekilde yukarı dönmezse problem var demektir. Şu an kamanın üstünde 20 günlük ortalamanın üzerinde seyir fena değil. Şu 117.929'a değmiş gördüğünüz gibi buradan biraz dinleniyor edasıyla takılıyor. Eğer bu 117.929'u geçersek ikinci kere de 120.826 ve yukarıda 124.517 var. Buranın üstünde eğer iki gün kapanış yaparsa, yani şurada bir gün mum yukarı atıyor, ikinci gün geri geliyor. Bu tarz bir şey olmazsa benim hedefim 140 binler. Ya bunu sene sonu bekleyen de var. Ben de sene sonu bekliyorum. İlk önce bir 124 binleri görelim. 120-124 aralığını. Oradan bir nereye geleceğimize bakalım. Ondan sonra buraya gelip bir düzeltme yapıp ondan sonra buraya geçmesini bekliyorum ama bakalım, takip edeceğiz. Bitcoin dominansa devam edelim. Bitcoin dominansa direkt şu haftalık grafiği açayım. Haftalıkta şu 58-52. Buranın üzerine çıkarsa bir sonraki hedefi 58.94 şurada olur. Şurası. Ama 58'in üzerinde kalıcı olursa da düzeltme geliyor demektir. Kaç haftadır düzeltme gelmemiş. Burada baktığımız zaman bu haftalıkta aşırı satımdan yukarı doğru dönüyor. Yani bu altcoin'ler için iyi bir haber değil, onu söyleyeyim. Dönecek, biraz yukarı gidip 1-2 hafta tekrardan aşağı gelebilir. Ama buradan haftalar boyu yukarıya kafayı da kaldırabilir. Ben burayı böyle gördüğüm sürece altcoin'lerde stop loss'larıma sadık oluyorum. Bununla ilgili geçen pazarda bir yayın yapmıştım. İlk yayındı bununla ilgili. Bilginiz olsun. Bu 58-52 ilk bunun üzerine çıkmaya başlarsa haftalıkta en azından %1, %2 üzerine çıktığını gördükten sonra altcoin'lerde durmamak lazım. Yani o hareketin nihayet erdiğini görmek lazım. 4 saatlikten bakacak olursak da yani bu biraz işte aşırı alım bölgesine gelmiş. Belki buradan işte 1, 2, 3 maksimum bar sonra dönebilir. Takip edeceğiz. Ama bu piyasada satışlar çok hızlı oluyor. Yani bir 4 saatte bütün iş olup bitebilir olacağı zaman. Hızlı olur. Her zaman olmaz. Dikkat etmemiz lazım. Şu an öyle kötü bir haber gözükmüyor. Ethereum, Bitcoin, Ethereum'la devam edelim. Ethereum'da 20 günlük ortalamada takılıyor. Şu Fibonacci 61.8 4372 altında iyi değildir. Bir kere oraya iğne atmış. Eğer burayı aşağıya kırarsa 4127'ye kadar yolu var. Orada tutup tutmayacağına bakarız. Ama şu an bu da kuvvetli gibi görülebilir. Yani buraların aşağısına gelmesi iyidir. 4439. Buradan sonra da aşağıda şu seviyeler var. Günlükte tekrar açayım. 4372. Yani buranın altına gelmemesi lazım diyoruz. Normalde ufak ufak yok olmamız gerekiyor. Oradan hemen Ethereum Bitcoin rasyosuna bakacağız. Buradan daha net gözüküyor. Bu 38'in altına eğer gelip yukarı çıkamazsa iğne atabilir. Ama yukarı çıkamazsa daha aşağıdaki hedeflere gitmeye başlarız. Oraya da yani şurası olabilir mesela 36. Ondan sonra da 30 var. Haftalıktan bakacak olursak da şurada hop, uyumsuzlukları kapatalım. Gördüğünüz gibi 37.55. Buraya da bakabilirsiniz. 38'e de bakabilirsiniz. Buraların aşağısı şu 20 haftalığa kadar kesin getirir diye tahmin ediyorum. Yani orası da Fibonacci seviyesi 32.86 yapıyor. İğne atabilir. İğne atıp da üzerinde kalması lazım ama koskoca bir hafta buraya günlükten bakmak lazım. Yani 38'in altına indiğini gördükten sonra ikinci günde orada kalmaya devam ediyorsa, tekrardan yukarı atmıyorsa altcoin Ethereum için Bitcoin'e göre daha az değerlenecek veya Bitcoin dururken Ethereum düşecek demek. Solana'ya devam edelim.
Solana'da kuvvetli 20 günün üzerinde. Bu aşırı alımdan aşağı doğru kayıyor. Yani buralarda tuttuğumuz sürece bence problem yok. Ama yukarı gitmesi lazım. Günlükten bir uyumsuzluk yapmış. Bugün diğer günün, yani dünün altına gelmemiş henüz. Burada maksimum stop loss 230'lar olması lazım. 230'ların altında zaten 20 günlük ve daha da aşağıları hedefler diye tahmin ediyorum. 4 saatlikte hafiften kafayı yukarı çeviriyor. Yani şu kamanın üzerine çıksa tekrardan biraz daha rahat ederiz. Ama şu an orada değil. Saatlerce vakit geçirdiğini görüyoruz. Hatta şu teyit almak demek. Yukarı vurup tekrardan gelmiş. Fake'i atmış, yukarı doğru devam etmiş. Bu 230'un altı iyi değil. 235 mesela burada Fibonacci gösteriyor. 235'te de altında da çıkıp bir bakabilirsiniz ne olduğunu ama artık günlükteki rakama da bakalım. İşini en çok garantiye almak isteyenler 226. Altına iğne atabilir, altına kalmayacak. İğne attığını 2 gün görüyorsunuz. 60 yukarı yeşil yapmış, tekrar 60, tekrardan yeşil yapmış, tekrardan 60, tekrardan yeşil yapmış. Marjlar yüksek, 213 186 arasında bir günde oynayabiliyor. Artık bu altcoin'lere ona göre risk management'la doğru kararı sizin vermeniz lazım. Yani çok girip de kendinizi hapsetmeyin derim. XRP ile devam edelim. XRP'nin durumu biraz daha kötü. Çünkü burada düşen bir grafik var, görüyoruz. Ya hızlı bir şekilde bu 113'leri 110, 3, 13, 3, 20, 3, 18 buraları aşıp devam etmesi lazım ki düşeni kırsın. Bu da 20 günün altında. Bunda da maksimum 2.88, yani buranın üzerinde tutunması lazım. Yani burada pek 20 günlük falan karışık olduğu için sinyaller bakılacak gibi durmuyor. Solana'da açılmış fark görüyorsunuz. Burada belki 20 gününe bakılabilir. Ama burada zaten düşüş grafiği, sinyaller karışık geliyor. Trend düşüş. Düşeni kırması lazım. Yani 20 günlükten ziyade burada Fibonacci seviyesine bakmak daha mantıklı. 2.88 40 o da maksimum. Bazıları %50, normalde %50'nin üzeri kuvvetli, %50'nin altı kuvvetsiz olarak yorumlanır. Ama bazen bazıları, bazen hisse senetleri bu 61.8 seviyeleri, bazen ikilikten bile döndükleri oluyor. Burayı takip etmemiz lazım. Burada aklımıza gelen şey şu olması lazım bence. Bitcoin dominansa geldiğimizde haftalıkta ne kadar 4 saatlikte biraz sanki aşağıya kafayı çevirecek gibi gözükse de haftalıkta artık bu dönüş sinyalleri başlıyor. Yani buralarda karışık seyirler görmeye başlayabiliriz. Geçmişte baktığımızda Düşüşlerden sonra böyle birkaç hafta karışık sinyallemeler yapmış. Bazı sinyallemelerde bayağı sert olmuş. Şimdi şurada mesela yani kaç hafta takılıyor, bir yukarı iğne atıp aşağı geliyor. Tekrardan yukarı daha uzun iğneler atıp tekrar aşağı geliyor. Yani bu bir test haftalar sonra iki test yapıyor üstünde ve buraları atması demek zaten marj olarak 50'den 70'e, yani %40. Çok derin bir rakam. Altcoin'lerde olanları bayağı bir zorlayabilir. Bakalım, takip edelim. AVAX'a devam edelim. AVAX da kuvvetli, 20 günlük ortalamanın üzerinde. Yani 20 günlük baz alınabilir. Buradaki marjı %10'dan fazla olan marjı kabul ediyorsak. Ama haftalıkta şöyle bir şey var AVAX'ta. Bu artık bir kere şu mumun yarısını kapattığı zaman pek hoş olmuyor. Pek hoş olmayabiliyor yani, onu söyleyeyim. Yarısından biraz daha yukarıda kapatırsa iyidir. Şurada bir kere mesela kapat biraz üstünde. Yani %50 bu mumun %50'sinin üzerinde olsun ki rahat olabilelim. Yani şu mum bile beni biraz rahatsız ediyor. Ne kadar biraz %50'nin üzerinde olmuş gibi gözükse de. Tabii sinyaller değişken, adam orada kapatıp hemen almaya başlayabilir pazartesi sabahtan. %50 seviyesine gelmiş. Yani burada ne demiştik? 30 dolar, bir de 30-50'ler, 35, 35-50'ler, 35'ler hedefti. %50'ye geldi. Buradan red yiyecek veya red yemeyecek. Yani bu artık bu 36'nın hızlı bir şekilde üzerine çıkması lazım. Bu haftaya da olabilir. Buralarda takılıp haftaya 36 hedef olur. 36'yı geçip bu sefer daha yukarıdaki seviyeler 40 ve 46'lar hedef olmaya başlar ama Bitcoin dominansının durumu ortada. Onun için dikkat ediyoruz diyoruz ve grafikleri tamamladık. Herkese iyi günler.